Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Korkusuz Adam kanalından arkadaşlar bugün sizlerle e, yepyeni video ile karşınızdayım. E, bugün yine e, işte benim hikayem kanalından e, video işte video çekeceğiz arkadaşlar. Yine işte benim hikayem kanalından bir hikaye dinleyeceğiz arkadaşlar. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma video like at atabilirsiniz arkadaşlar. O zaman e, geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce arkadaşlar yine e, duyuru yapacağım. Arkadaşlar e, nasıl diyeyim? Brawl Stars'ta yakında kutu açılımı gelecek. Kısa film çekecektik arkadaşlar. E, ama yapamadık. Bir arkadaşımız sakatlandığı için e, çekemedik. E, ama iyileşince direkt çekimlere başlayacağız arkadaşlar. Yani zaten kısa film olduğu için yani kolay olacak ama sakatlandığı için. O zaman arkadaşlar geçelim. Dinleyelim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Simay.
Evet.
Dünyada çok az kişide olan bir genetik bozukluğa sahibim. Ne olduğunu söyleyince başta size cazip gelebilir. Hatta benim yerimde olmak bile isteyebilirsiniz.
Ben çoğunu dinlemiştim.
Ama hikayemin tamamını öğrendiğinizde hiç de özenilecek bir şey olmadığını göreceksiniz.
Acı hissi yokmuş. Hissetmiyormuş çoğu şeyi.
Çünkü bu hastalığı olanların benim yaşıma kadar gelebilmesi dahi başarı kabul ediliyor. Arkadaşlar, benim yaşadığım probleme tıpta acıya duyarlı olmama deniyor. Yani benim acı hissim yok. Aynı şekilde ağrı da hissetmiyorum.
Hmm.
Örneğin kalabalıkta biri ayağıma bastığı zaman canım acımıyor. Yahut koluma iğne battığında acıtmıyor. Asla başım ağrımıyor.
Bak bu iyiymiş.
Salata hazırlarken parmağımı kestiğimde canım yanmıyor.
Ama yani
Bu örnekleri verince kulağa bir tür süper güçmüş gibi geliyor ama aslında hiç de öyle değil. Çünkü acı veya ağrı hissi sağlığımız için çok çok önemli. Geçen sene yaşadığım bir olayı anlatayım.
doğru ama acı hissetmeme hissi de güzel.
Bir akşam duştan çıktım. Saçlarımı kuruturken tenimin kıpkırmızı olduğunu fark ettim. Meğer suyu alıştırmamışım. Sadece sıcak su musluğunu açıp yıkanmışım. Canım acımayınca tabii bunun farkına varmamıştım. Sırtımda, kollarımda, boynumda ikinci derece yanıklar oluşmuştu.
Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar ses olduğu için kapattım. Şimdi açacağım.
Musluğunu açıp yıkanmışım. Canım acımayınca tabii bunun farkına varmamıştım. Sırtımda, kollarımda, boynumda ikinci derece yanıklar oluşmuştu. Ertesi gün her tarafım su toplamıştı. Eğer herkes gibi benim de canım acısaydı suyun derime zarar verecek kadar sıcak olduğunu anlayabilecektim. Gördüğünüz gibi acı hissetmek kendimizi korumamızı sağlayan bir his. Acı olmadığında korunaksız oluyorsunuz. Biraz
Bir dakika, reklam geldi. Arkadaşlar reklam geldiği için yine durdurmak zorunda kaldım. Şimdi yine açayım.
Utanç verici ama daha da ilginç bir şey söyleyeyim. Ben tuvaletimin çok geldiğini de hissetmiyorum. Bu yüzden de günün hep aynı saatlerinde tuvalete gidiyorum.
Aa, kötüymüş bu.
Vücudum da buna alıştı. Eğer böyle yapmazsam idrar torbam patlayacak kadar dolduğunda dahi fark edemiyorum. Ancak çişimi altıma yapmaya başlayınca anlayabiliyorum. Bu yüzden de tuvalete gitmeyi unutmayayım diye alarm kuruyorum. Bu biraz iğrenç oldu, farkındayım ama durumumu anlamanız için anlatmam gerekiyordu.
Yani ben anladım.
Tuvalet sorunundan bahsedince aklınıza gelmiş olabilir. Peki acıktığımın farkına varıyor muyum? Evet, neyse ki onda sorun yok. Vücudumuzda açlık ve tokluk hislerine özel farklı bir mekanizma var. Acıktığımda veya yemek yerken doyduğumda normal bir şekilde hissedebiliyorum. Özellikle tokluğu hissettiğim için kendimi çok şanslı sayıyorum. Çünkü diğer türlü sürekli yemek yeseydim gereksiz yere şişman biri olabilirdim.
Yani.
İleride yaşayacağım bir sorun da çocuk doğurmayla ilgili olacak. Biliyorsunuz doğumun yaklaştığı doğum sancılarının başlamasından anlaşılıyor. Ta benim gibilerde doğum sancısı da olmuyor. Bu da kulağınıza güzel gelmiş olabilir. Daha ne istiyorsun, ağrısız sancısız çocuk doğuracaksın diyebilirsiniz. Fakat doğurmak için annenin ıkınması gerekiyor. Sancı hissetmeyince doğumun başladığını, dolayısıyla da ıkınmanız gerektiğini fark etmiyorsunuz.
Anladık herhalde.
Bu yüzden de normal doğum yapmam mümkün görünmüyor. Mecburen sezaryen, yani ameliyatla doğum olacak. Gelecekten bahsetmeye başladım ama size daha çok şu an yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Günlük hayatta en sık yaşadığım problem ne biliyor musunuz? Yemek yerken yanağımın içini ısırmak. Siz bu durumda benim kadar ısırmıyorsunuz. Çünkü daha evvelki deneyimlere dayanarak canınızın yanacağını biliyorsunuz. Benim hiç canım yanmadığı için bu deneyime sahip değilim. Bu nedenle sürekli yanağımı veya dilimi ısırıyorum. Bazen yemek yerken bir bakıyorum ağzım kan içinde. Yemeği bırakıp mecburen ağzımı yıkamaya gidiyorum. Bana ilk teşhis konması da zaten bu sayede olmuş.
İşte bu kötüymüş.
Bebekken dişlerim çıktığında ısırma içgüdüsünün etkisiyle dilimi yemeye başlamışım. Sürekli ısırdığım için ağzım kan içinde kalıyormuş. Annem çocuk doktoruna anlatınca adam bunun normal olmadığını söylemiş. Seyrek rastlanan bir bozukluk olduğundan tabii ne olduğu anlaşılamamış. Sonra bazı testler yapmışlar. Acıya duyarlı olmadığımı görünce hastalığımın ne olduğu ortaya çıkmış. Annem her zaman en zorlandığı dönemin bebekliğim olduğunu söyler. Mesela öğlen uykusuna yatıyormuşum. Uyandığım zaman annem yanıma geldiğinde gözlerimin mosmor olduğunu görüyormuş. Meğer ovalarken çok bastırdığım için gözlerimi morartıyormuşum. Şu anda da bir sürü sorunum var. Fakat en azından artık bunlarla annemle babam uğraşmıyor. İlkokul yıllarımda da neler yaşadım neler. O yaşta bilinçli olmadığım için tabii kendini koruyamıyorsun. Örneğin patenle kaymaya inanılmaz özenirdim. Çok yalvarmıştım ama annem doğal olarak bana paten almamıştı. E ben de bir gün ondan habersiz bir arkadaşımın patenlerini giyip kaydım. Eve geldiğimde sol kolum vücudumun yanında yere doğru sarkıyordu. Kayarken üstüne düşmüşüm. Acısını hissetmeyince kırıldığını anlayamamışım.
Hiçbir şey olmamış gibi kaymaya devam ettim. Aksi gibi kırık kolumun üstüne bir kere daha düştüm. Yanlış hatırlamıyorsam o gün kolum altı yerinden kırılmış.
Şu çatırdama sesi var ya.
Çocuklarda kol kırıkları bir ayda iyileşiyormuş. Benim kolumsa tam dört ay alçıda kalmıştı. Yine o yaşlarda trajikomik bir şey olmuştu.
Allah.
Benim her zaman kollarımda, bacaklarımda, yüzümde morluklar olurdu. Ayağımdan, kolumdan, hatta kafamdan bandaj, yara bandı eksik olmazdı. Bu durum komşulardan birinin dikkatini çekmiş. Beni bir süre uzaktan takip etmiş. En sonunda bu kadar yara berenin sebebi olsa olsa aile içinde gördüğü şiddettir diye düşünmüş ve ihbarda bulunmuş. Evimize sosyal hizmetlerden iki görevli gelmişti.
Kadın da deli herhalde.
Annemle babam neyse ki doktor raporlarını gösterince temize çıktılar. Bir yanıyla trajik olsa da evde bundan her bahsettiğimizde güleriz.
Ya ben böylelerine çok gıcık oluyorum ya.
<laughs> Hep kötü şeylerden bahsettim.
Bilip bilmeden hemen şey yapıyor.
Peki acı hissetmeyişimin avantajları var mı?
Bir durdurayım. Bilip bilmeden hemen e, bir şey yapıyor arkadaşlar. Sonra al başına belayı. Neyse.
Aslında olabilirdi ama ben uğraşmadım. Mutlaka hatırlıyorsunuzdur. YouTube'da bir dönem dünyanın en acı biberini yemek moda olmuştu. Acı biber videoları milyonlarca izleniyordu. Kanal sahipleri bu sayede büyük paralar kazandılar. Ben istesem bırakın dünyayı, evrenin en acı biberini bile yiyebilirdim. Böyle bir rahatsızlığım olduğunu açıklamadan YouTuber'lara konuk olabilirdim. Bu sayede kazandığım şöhretle de kendi kanalımı açardım. Tabii sonra gelsin paralar. <laughs> Şaka şaka. Burada olduğuma bakmayın. Normalde kamera önünü seven biri değilim. Ayrıca hayatımı zindan eden, nefret ettiğim şeyden para kazanmayı kesinlikle istemem.
Ben de YouTube'dayım ama o kadar para kazanıyorum.
Hindistan'da geçimini bu hastalıktan sağlayan biri olduğunu duymuştum.
Tabii para kazanmıyoruz yani.
Sokakta gösteriler yapıyormuş. Vücuduna şişler batırıyormuş. Ateşin üstünde yürüyormuş. Ayaklarının üzerinden araba geçiriyormuş.
Hmm.
Acı hissetmese bile bunlar bayağı riskli şeyler aslında. Kendine zarar verme ihtimali çok yüksek. Benim gibiler zaten tehlikelerle dolu bir hayat sürüyor. Üstüne bir de böyle şeyler yapmak hiç akıllıca değil. Acıya duyarsızlık hastalığı olan kişilerin yaşam süresi maalesef çok kısa.
Yani ama,
Buraya kadar bir sürü şey anlattığım için artık siz de çok iyi biliyorsunuz. Benim gibiler gündelik hayatta her an bir sorunla karşı karşıya kalabiliyor.
ama acı hissi hissetmemesi de bu da iyi bir şey yani biraz.
Örneğin kalp krizi de bunlardan biri. Bilindiği üzere kalp krizinin bazı belirtileri var. Göğüs bölgesinde şiddetli bir ağrı oluyor. Kişi bu ağrıyı hissedince hemen hastaneye gidiyor. Böylece kalp krizi yaşanmadan doktorlar müdahale edebiliyor. Benimse böyle bir şansım yok. O göğüs ağrısını hissetmeyeceğim için kalp krizinden ancak kalp krizi geçirirken haberim olabilecek. Hastalığımın iyi yönlerinden bahsederken söylemeyi unuttum. Benim şükrettiğim tek şey sancımın olmaması.
Annemin regl dönemleri çok zor geçiyor. Ağrı günler öncesinden başlıyor. Adet olana kadar da aynı yoğunlukta sürüyor. Eğer ağrı hissim olsaydı kesin ben de annem gibi yorgan döşek yatardım. Neyse ki şu an öyle bir derdim yok. Şimdi aklıma geldi. Hoşuma giden bir diğer şey de kaşınmamak. Bu hastalığı olan kişilerin bazılarında acının yanı sıra kaşınma hissi de olmuyor. Ben de onlardan biriyim. Bugüne kadar bir kere olsun kaşınmadım. Sivrisinekler beni ne kadar ısırırsa ısırsın kaşıntı olmuyor. Sineğin ısırdığı yerde kızarıklık, kabarma falan olsa da hiçbir zaman kaşınmıyor.
Ben bile şu an kaşınıyorum.
Enteresan olan sivriler niyeyse bana bayılır.
Yani şey anlamda değil.
Ortamda on kişi olduğunda dahi gelip beni bulurlar. Eğer kaşınma hissim olsaydı yanmıştım. Hayat bir yerden alsa da bir yerlerden veriyor galiba. Hastalığımın avantajlarını anlattıkça hatırlıyorum. Diğer bir iyi yanı da terlememek. Doğru duydunuz. Ben en sıcak havalarda bile terlemiyorum. Bunun acıyla ne alakası var diyebilirsiniz.
Vay be.
Haklısınız. Ancak niyeyse bu sorunu yaşayanlarda terleme olmuyor. Yani ter kokusu diye bir problemim yok. Dolayısıyla bugüne kadar deodorantlara bir kuruş bile harcamadım. Benimle yıllardır ilgilenen çok sevdiğim bir doktorum var. Bir keresinde sohbet ederken hayatında yaşayacağın tek acı aşk acısı olacak demişti. Bugüne kadar karşıma aşık olabileceğim biri çıkmadı. Aptalca biliyorum ama çok merak ettiğim için birine deliler gibi aşık olmayı, sonra da bu kişinin beni terk etmesini hayal ediyorum. Böylece doktorumun dediği gibi aşk acısı çekeceğim. İnternette okuduklarıma göre kimileri aşk acısının fiziksel acıya benzediğini söylüyor.
Belki çıkar arkadaşlar.
Acının nasıl bir şey olduğunu deneyimlemek için tek şansım bu. Kim bilir, belki ileride gerçekten de böyle bir şey yaşayabilirim. Son olarak bir de şundan bahsetmek lazım. Acaba bu hastalığın tedavisi var mı? Maalesef yok. Aslında hastalığın sebebi ve hangi durumlarda ortaya çıktığı biliniyor. Bu nedenle belki tedavisi de bulunabilir. Fakat dünya üstünde bu sorunu yaşayan çok az hasta var.
Olabilir.
Tam rakam bilinmese de toplam sayının beş yüz kişiden az olduğu düşünülüyor. İlaç firmaları için az insan az para kazanmak demek. Bu yüzden de kimse maddi kaynak ayırmıyor. Biliyorsunuz, hastalıkların tedavisi genelde birçok bilim insanının çalıştığı araştırmalar sonucunda bulunuyor. İlaç haline getirilmesi bile yıllar sürüyor. İleride belki bulunabilir ama şu an için elden gelen bir şey yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayemin tamamını öğrendiniz. Şimdi söyleyin bakalım. Benim yerimde olmak ister miydiniz? Düşüncelerinizi lütfen yorum olarak yazın. Ayrıca buna benzer ilginç insan hikayeleri izlemek istiyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik.
Sizinle böyle
Ee, siz de yorumlara yazabilirsiniz. Hani yerinde olmak istiyorsanız burada yazabilirsiniz. O kanalda gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, iyi, iyi butonuna koyarım arkadaşlar. Yani e, ben olsam belki hani belki hani nasıl diyeyim, Ee, belki yerinde olmak isterdim. O zaman burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Siz de videoyu beğendiyseniz, bu arada karanlık çünkü ışığı açmadım. Siz de videoyu beğendiyseniz kanalımıza video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Git, e, gittikçe büyüyoruz her gün arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.